Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte C D K'nın alımı için Yama kılıcının görevlerini göstereceğim. Bir önceki videomda Tushita kılıcının görevlerini göstermiştim. Tushita görevlerinin kılıcı Yama'ya, e, Yama'ya göre bence cidden çok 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 kolay. Şimdi Yama'nın görevleri bence biraz zor ve benim gözümü biraz korkutuyor e, gerçekten. Şimdi e, hemen gidiyoruz. Tabi önceki videoda e, buraya girmeniz için ne yapmanız gerektiğini falan filan söylemiştim. Şimdi ilk görevi alıyoruz. İlk görevimiz toplam on bir K hasar almak. Şimdi e, bunu hemen şurada soldaki N P C'lerden alabilirsiniz ya da arkadaşınız varsa size vurabilir. Hemen gelin buraya. Bu N P C'lerden on bir K hasar alın arkadaşlar. on bir K hasar alınca zaten Alucard, Alucard fragment geliyor direkt sizin envanterinize. Ee, ama ben bu hesabımda aman bu şeyde Protest'te bounty kaybetmek istemediğim için hemen bir de şeyimi değiştirip geliyorum. Arkadaşlar ayrıca ben fruit açmayı da unuttum. Şöyle hemen bir gelelim, fruitimizi açalım. Göreceksiniz zaten benim ne kadar şanslı olduğumu. Magma gelsin benim için okey. Aga be, portal gitti. Portal alaydım aslında bu Yama'nın görevlerini yapmakta bayağı bir işe yarardı. Şunu da hemen storelayalım. Ben hemen N P C'lerin yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi N P C'lerin yanına. Şimdi bu N P C'lere gördüğünüz üzere öleceğim. Ay, yanlışlıkla vurdum N P C. Vursun bana. Öldürsün bana. Honor kaybettik yani. Honor'dan da bir şey olmuyor ya arkadaşlar. Siz eğer ikisinden değil de sadece birinden kastıysanız, yani az kastığınız hesa-, şeyle girin. Anladınız işte, onunla girin. O şekil en azından kastığınız emekler boşa gitmez. Hoppa, hemen kessin bu adam bize. Evet, hala gelmedi. Bakayım kaç tane? üç tane var hala. Hala gelmemiş. Hemen tekrar gidelim. Gelsin artık. Vurmaya devam etsin şu köylülük.
Evet, hala gelmedi. Aa, arkadaşlar server değiştirdim ya, hemen görevi ben tekrar almam lazım, pardon. Aldım görevi. İlk ölüşümde gelmedi. İkinci ölüşümde de gelmedi. Üçüncü kez ölmeden geldi. Arkadaşlar şimdi ikinci görev olarak gelip buradan görevi alıyorsunuz ve etrafa bir sis çöküyor. Bu görevi bir arkadaşınızla yapmanızı öneririm. Çünkü bu görevde bütün adalara gidip mor işaretli N P C'leri kesmeniz lazım. Yani şu şekilde oluyor. Hemen şuradaki N P C'lerde varsa hemen gidip onların üzerinde göstereceğim. Evet, bunların gibi bak mor işaretli N P C'ler var burada arkadaşlar. Bunların hepsini kesin. Kesmeniz lazım yani. Bu görev çok zor. Yani bütün adalara gitmeniz lazım. Orada var mı yok mu bakmanız lazım. Bunları bulunca işte kesmeniz lazım. Mesela birini kestim. Ama bunlardan çok var yani. Bir tane yok maalesef. Bütün adalardaki bütün N P C'lerde olabilir yani. Üstüne bakın. Morsa kesin. Değilse bırakın. Bunu bu şekilde devam ettirin. Yapmanız lazım. Ben şimdi hemen arkadaşımla yapıp geleceğim. Hemen bütün adalardaki N P C'lere kesmeye devam ediyorum. Arkadaşlar hala kasmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir kesiş ardından Alucard fragmenti aldım. Ama arkadaşlar benim daha gitmediğim bir sürü ada vardı. Mesela Port Town'a falan gitmedim. Şuradaki adalara gitmedim. Nedenini bilmiyorum ama bana direkt geldi. Galiba belirli bir sayıda kesmeniz lazım ama bu belirli sayıyı bilmiyorum. Ama az önce e, Alucard fragmenti aldım ve şimdi son görevin geçiyoruz ve son görevin hemen yanına gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi Alucard fragmentimizi aldık. Ama şu Kekland'deki beş altı tane yer var galiba, yok dört beş tane yer var. Onlar birazcık zorlayabilir. Arkadaşınızda portal varsa bu görevi yapmanız çok daha kolay oluyor. Ya da böyle e, hamur gibi meyveleriniz varsa. Şimdi son görev aldık ve son görev yani tamamen şeyinize bağlı, şansınıza kal. Ne diyor? Ya da özel gemi diyor. Şimdi son e, görev tamamen şansınıza bağlı diyebilirim. Şimdi kemik kasmanız lazım. Ve kemikleri rolleyerek şey Reaper Boss'unu Boss'unu çağırmanız lazım. Sonra da Reaper Boss'una ölmeniz lazım. Reaper Boss'una öldükten sonra buraya geliyorsunuz ve göreviniz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşımla uzun çaba vereceğiz. Uzun çabalardan sonra Reaper Boss'unu çağırınca ben geri geliyorum arkadaşlar. Burada da Şinanay yavrum şina şinanay yapıyor arkadaşım. Ona hemen bir şok yaşatacağım arkadaşlar.
Reis korktu. Neyse, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bu arada söylediğimi hatırlamıyorum. Yani söylemiş ol söylemişimdir büyük ihtimal ama bu e, görevi yaptıktan sonra, son görevi yaptıktan sonra yani boss'u yama veya tuşta kılıcıyla kesmeniz lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yama veya tuşta dışında bir herhangi bir şeyle kesemiyorsunuz. Fruit olur, dövüş stili olur, başka kılıçlar olur, e, silahınız olur. Bunlarla öldüremiyorsunuz. Sadece yama veya tuşta ile öldürebiliyorsunuz. Ee, son boss'u öldürmek için de zaten altı tane, yani altıncı Alucard fragmenti almamız lazım. Biz de onu almaya çalışacağız. Şimdi hemen gidip kemik kasıyoruz. Boss'u çağırdığımızda ben videoya geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ilk denememiz ve ilk denemede gelirse çıldırırım. Evet, gelmedi. İkinci denemeye geçelim. Ee, şimdi ikinci gamble'ı yapıyorum hemen. Ve evet, yine gelmedi. Neyse, üçüncü gamble'da buluşuruz artık. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım açıyor. Bir de ben de açacağım. Arkadaşımın ne çıktığını söyleyecek. Ben iki tane açacağım. Evet, ona para çıktı. Yapacak bir şey yok. Evet, bana X P çıktı on dakikalık. Yani benim hiçbir işime yaramayacak zaten. O zaman biz biraz daha kasılalım, gelelim. Evet arkadaşlar, hemen iki kez daha rolluyorum. Evet, fragment yine kötü, çöp. Yine çöp arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir daha açacağız artık. Evet arkadaşlar, F M oldu. Ben hemen gidip bir şansımı deneyeceğim. İnşallah çıkar ya. Bu şeyden boss çıkabiliyor diye biliyorum çünkü. Emin değilim ama Reaper boss'u çıkabiliyor diye biliyorum. Yine yanıyor alevler vallahi. Hemen gidiyoruz. Pray. Not in my welcome letter. Ee, peki Twilight. Evet. Keşke demeseydim. Neyse, artık diğer gecelerde falan yapacağım yani. Hemen kasmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir tane daha roll yaptım ve yine eksiği verdi. <clears throat> üç tane daha roll hakkım kaldı. Ondan sonra biraz daha beklemem gerekecek. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, like şu anda benim için önemli, zaten kanalımı yeni açtım. Gelişme aşamasında öne çıkarmanız lazım bu kanalı. Mobildekiler hype basarsa sevinirim. Şimdi ben biraz daha kasıyorum. Sonra yine açılım yapacağım. Bir roll daha yapıyorum. Yine para verdi ve bakayım, um, on times every iki how iki, aynen. Benim az zamanım kalmış, yani az şeyim kalmış. O yüzden yapacak bir şey yok yani. Bekleyeceğiz. Yani yapmayı deneyeceğiz.
Neyse, ben hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım yine açtı. Ve evet, para çıktı. Evet arkadaşlar, son iki hakkım kalmıştı. İkisini de açıyorum. Fragment. Hadi ya, son bir hak. iki x eksi. Evet, benim büyük ihtimal uzun bir süre beklemem lazım. Bakayım ne kadar süre. Come back in one hour. Evet, büyük uzun bir zaman beklemem gerekecek arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bekleyeceğiz ya da her akşam şansımızı deneyeceğiz. Hemen artık yani bilmiyorum, uzun bir süre kemik kasarım herhalde. Ben iki yüz elli kemik kastıktan sonra ya da daha fazlasını kastıktan sonra hemen geleceğim. Arkadaşlar ben şimdi gittim <clears throat> bayağı bir şey yaptım, kemik kastım. Size de şimdi bir kemik kasma ile ilgili bir metod göstereceğim. Bunun için bu da full B iki olmanız lazım. Hemen gidin şuradan. Bu da full B iki olduysanız buradan gelin. Aşağıya inin. <clears throat> Buradaki en ortadaki ya da göster en ortadakinde durun. Hemen ben onun sesini kısayım. Burada iki kez zıplayın ve V'ye basın. Burada bütün N P C'leri zaten üzerinize çekiyorsunuz. Yani gelmeyenler oluyor tabi arada. Onlar da kendi yumruklarınızı çekin. Bunları kesiyorsunuz. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz Ee, kemikleri. <clears throat> Ben kemikleri kastım. Size Fire Essence lazım. Fire Essence'ı da şey zaten rolleyerek alıyoruz biliyorsunuz. Ben gittim Fire Essence'ı aldım. Diyelim e, Fire Essence da şöyle bir şey bu arada, oyunu Türkçe olanlar için söylüyorum. Üzer, üzer yani ekran yukarısında e, şey aldınız diyor. Neydi onun ismi? He, efsane bir item aldınız diyor. E, e, ve alta yeni bir şey ekleniyor. Onu elinize alıyorsunuz ve buraya basıyorsunuz elinizdeki şeyle. Sonra <clears throat> boss çağrılıyor. Tabi e, böyle server değiştirerek yaparsanız olmaz büyük ihtimal. Çünkü hem gidip görevi de almanız lazım. Boss tam olarak burada doğuyor. Bu boss'u burada geliyorsunuz, ölüyorsunuz. Sonra e, şeyin son görev-, görevinde, e, Tuşisa'nın son görevinde yaptığımız gibi meşaleleri yakmamız gerekiyor. O meşaleleri yakıyoruz. E, meşaleleri yakıp N P C'leri <clears throat> kestikten sonra bizi ışınladığı yere gidiyorum. Sonra hemen bu iki şeyle de konuşuyorsunuz. Eğer bu bununla konuşamıyorsanız büyük ihtimal, e, hangisini yaptıysanız ilk onunla konuşamazsınız ama en son yaptığınız buna e, tıklıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sonra burada sizde bir şey olacak. Masa gibi bir şey. Onunla e, tıklayıp konuşuyorsunuz ve buradaki kapı açılıyor.
Kapıdan içeri giriyorsunuz. Bir boss fight var. Boss'u kesiyorsunuz ama boss'u sadece yama veya Tushita ile kesebiliyorsunuz. Yama veya Tushita ile boss'u kestiğinizde direkt C D K geliyor. C D K'yı bu şekilde alıyorsunuz. Ee, görevleri yapmak aslında zor. Bir de bunun da üç yüz yetmiş beş mastery'sine kasacağım. Ben şu anda mastery kasmak için uğraşacağım biraz da. Bu şekilde alıyorsunuz. Bu videoda bu kadardı. Bayağı emek verdim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.